Acun Medya tarafından ekranlara getirilen ve her bölümünde büyük bir heyecan yaratan yarışmanın finaline ise sadece sayılı günler kaldı. Başarılı yarışmadan elenerek ayrılan Aleyna Çalışkan takımların birleşmesine neden olmuştu. Kendisinin elenmesiyle birlikte kırmızı ve mavi takım birleşmişti. Önceden gönüllüler takımında bulunan Aleyna Çalışkan daha sonra ise kırmızı takıma en yakın arkadaşı Aleyna Kalaycıoğlu'yla birlikte gitmişti. Aleyna Kalaycıoğlu'yla çok yakın olan Aleyna Çalışkan, aynı zamanda bir dönem çok yakın oldukları Ayşe ile uzaklaşmıştı. Aleyna Kalaycıoğlu'nun ve Ayşe'nin aralarının bozulmasına neden olan tek şeyi ise resmen açıkladı. Peki, neler dedi? Geçtiğimiz günlerde Survivor Panorama ekibine konuk olarak katılan Aleyna Çalışkan, ben adaya yedek olarak gittim, bir de aşırı sessiz biriydim yani, sizler de izlerken gördünüz zaten bunu. Gönüllüler takımı ben sessiz olduğum için yanımda çok şey konuşuyorlardı. Ayşe ve Aleyna'nın arasındaki sebep buydu, sözlerini dile getirdi ve skandala imzasını attı. Aleyna Çalışkan, Ayşe mesela parkura çıkıyordu, Poyraz ve Reşat hemen, sen daha iyisin. Sen neden çıkmadın, diye Aleyna'ya soruyorlardı. Aleyna çıkıyordu diyelim parkura, Ayşe'ye bu sefer, Aleyna kötü bu oyunda sen çıkmalıydın, diyorlardı. Bunu sık sık yaptıkları için de ikili birbirinden soğudu. Ben hiçbir zaman bunu dile getirmedim. Ama ikilinin arasının bozulmasını isteyen gönüllüler takımıydı, sözlerini dile getirdi. Aleyna Çalışkan'ın bu sözleri ise sunucuların şok olmasına neden oldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.